Daryl Dixon'ın ikinci sezonunun sondan bir önceki bölümü yayınlandı. Final için her şey hazırlanıyor. Eve, Amerika Birleşik Devletleri'ne dönüş söz konusu. Tarihe geçecek bir kötü adamın sonu ve Los Angeles'ın kaderi şekilleniyor. Bölümde birçok aksiyon sahnesi yer alıyor. Yoğun savaşlarla dolu ve sonunda büyük bir çıkmazla karşı karşıya kalıyorlar. Artık evlerine dönebilirler ancak bu o kadar da kolay değil. Ash dördünün uçağa sığamayacağını söylüyor. Bu kendi isteği mi yoksa uçak kapasitesi mi yetersiz? Şimdi geri dönüş planlarını nasıl yapacaklar? Bu videoda bölümün tüm detaylarını ele alacağız. Sezon finaline yaklaşıyoruz. Pek çok kişi bölümü izleyip bitirmiş olabilir. İzlemeden önce beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu içeriklerin daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı oluyor. Bu bölüm sezonun ana zorluklarının Fransa'da sona erdiği izlenimini veriyor. Örneğin Janet'ın ölüm sahnesi çarpıcı ve iyi işlenmiş olsa da oldukça hızlı gerçekleşti. Diziye büyük potansiyelle dahil edilen ana kötü karakter Lozank da kısa sürede hayatını kaybediyor. Bu bölüm aksiyon dolu savaşlarla son büyük savaşa hazırlanıyor gibi görünse de finale ulaşmadan önce karakterlerin eve dönüş yollarını nasıl bulacaklarını ele alıyor. Daryl ve Carol'ın Paris'e doğru yaptığı yolculuğa odaklanıyoruz. Araçları arızalanıyor, bu yüzden yola yürüyerek devam etmek zorundalar. Paris'te ise Fallow ve Losang'ın üstlerine vardıklarını görüyoruz. Orada beklenmedik bir şekilde Codron ile karşılaşıyorlar. Codron her zaman bir düşman olarak bilindiği için ona güvenmek zor. Ancak burada Codron'un bu gruba neden katıldığına dair açıklamalara yer veriliyor. Diğer yandan savaş sırasında Daryl ve Carol zaman kaybettikleri için Codron'un daha hızlı hareket ettiğini öğreniyoruz. Bölümde ayrıca Paris'e doğru ilerleyen Daryl ve Carol'ın birbirlerine karşı duydukları endişe ve bağlılıkları işleniyor. Carol, Ash'in ona yalan söylediğini öğrenince nasıl tepki vereceğini düşünürken Daryl ise Isabel'in ölüm haberini vermek zorunda kalıyor. Isabel'in ölüm haberine beklenenden daha sakin tepki veren Lorran, bu dünyanın zorluklarına alışık bir çocuk olarak hayatını sürdürmeye çalışıyor. Daryl'in Lorran'a aşıladığı değerler ileride hikayede büyük bir role sahip olacak gibi görünüyor. Lorran, Daryl'e olan güveni nedeniyle onunla gitmek istemese de sonunda Daryl'in yoluna çıkmaktan kaçınmıyor. Tüm bunlar hikayede önemli bir yer tutuyor ve gelecek sezonlara dair beklentileri güçlendiriyor. Bölümün sonunda Lorran'ın Daryl ile gitme kararını almasını izliyoruz. Bu ilişkilerinin ne kadar güçlü olduğunun ve aralarındaki bağın derinliğinin bir göstergesi. Finale yaklaştıkça bu karmaşık dünyada hayatta kalma mücadelelerinin daha da sertleşeceği sinyallerini alıyoruz. Onlarla birlikte olmanın onların öleceği anlamına gelmediğini kabul ediyor. Aksine onlara daha iyi bir hayat ve daha fazla koruma sağlayabileceksin. Bu basit mantık bile Lorran'ı ikna etmeye yetiyor. Peki bu kötü bir senaryo mu? Hayır, bu bence tamamen olumsuz bir durum değil. Ancak Lorran'ın bu kadar kolay ikna olması senaryonun derinlikten yoksun olduğunu düşündürüyor. Lorran ne istediği kolay kolay anlaşılmayan bir çocuk, her durumda fikrini değiştirebilecek kadar yönlendirmelere açık. Bu nedenle karakterin gelişimindeki boşluklar senaryoyu biraz zayıf kılıyor. Sonraki sahnelerde Carol'ın topluluğu gözlemlemesi ve oradaki müreffeh ortamı deneyimlemesi onun geçmişte yaşadığı travmaları akla getiriyor. Özellikle Sofya'yı hatırlatan bir kız çocuğu görmesi bu travmalarla yüzleşmesine yol açıyor. Bir yandan Ash'in uçağı uçurabilecek bir pilot arayışı var ve bunun için Demimonde'a gitmeleri gerekiyor. Bu sırada Losang'ın ve Ordusunun ortaya çıkması, Fallow'un grubuna baskı yapması hikayeyi daha gerilimli bir noktaya taşıyor. Lozank her şeyi manipüle ederek grubun üzerinde baskı kurmaya çalışsa da Fallow ve takipçileri onun etkisinden sıyrılıyor. Bölümün en büyük eleştirisini ise zombi saldırısı sahnesine getiriyorum. Ash'in bir araç içinde zombilerle çevrili olduğunu gördüklerinde onu kurtarmak için iki mantıklı seçenek vardı. Silah kullanmak ya da bir bıçakla zombilere saldırmak. Ancak senaryo Daryl ve Carol'ın zombilere karşı silahsız bir mücadeleye girerek kendi hayatlarını riske atmaları gibi mantıksız bir kurguyu seçiyor. Bu sahneye daha anlamlı bir çözüm getirmek mümkünken süper zombi serumu gibi bir hikayeye başvurarak bu anı zorlamışlar. Yine de bölümün bazı noktaları dikkat çekici. Daryl'in süper zombi serumunu kullanarak bir çözüm üretmesi ve bu serumun diğer zombileri öldürerek tehlikeyi azaltması etkileyici bir detay. Bu çözüm The Walking Dead evreninde daha önce görülmemiş bir stratejiyi ortaya koyuyor. Ayrıca dizinin ilk sezonundan itibaren bağlantı kurarak bu çözümü sunması dizinin kendi iç tutarlılığını sürdürmesine katkı sağlıyor. Sonraki sahnelerde Daryl ve Laura'nın yer aldığı sahnelerde tansiyon yükseliyor. Daryl uçağa yakıt almak için harekete geçerken Fallow ve üstüne yapılan saldırılar Laurent'un güvenliğini tehdit ediyor. Lozank tüm birlikleriyle büyük bir savaşa hazırlanıyor ve bu sahneler yeraltı mezarlarında geçen etkileyici bir görsellikle sunuluyor. Bu sahnelerin karanlıkta çekilmesi koreografiyi daha güçlü kılıyor ve karakterlerin tehlikelerle yüzleşmesine görsel bir derinlik katıyor. Son olarak Codron karakterinin içsel çatışmalarını görmek bölüme derinlik katıyor. Codron bir zamanlar doğru olduğuna inandığı yaşayanların gücü adına ailesini kaybetmiş bir adam olarak artık bu değerlerden vazgeçiyor ve kendi yolunu bulmaya çalışıyor. Aynı zamanda Doktor Laflore'nin ölümüyle birlikte bu karakterin evrende pek de önemli bir yere sahip olmadığı mesajı veriliyor. Laflore başlangıçta zombiler hakkında bazı çalışmalar yapmış olsa da bir bilim adamı olarak ömrü kısalıyor ve bu evrende fazla önem taşımadığı anlaşılıyor. Kıyametin başlangıcından itibaren zombilerin kökeni hakkında birçok soru var ancak bu konuda gerçek bir kanıt yok. Bu konuda derinlemesine bir açıklama yapılmadan basit bir ölüm sahnesiyle Dr. Lafleur'un hikayesine son veriliyor. World Beyond dizisinde yer alan Primrose, Violet gibi projeler bu aşamada devreye girebilse de dizinin odak noktası artık iyice oturmuş durumda. Kötüler yenildi ve herkes evine dönebilir. Sezon boyunca genel olarak bu tema işlendi. Bölümde dikkat çeken noktalardan biri dövüş sahnelerinin özenle koreografisi yapılmış olması. Daryl ve Lozank arasındaki dövüş sahnesi özellikle göze çarpıyor. Karanlık ortamda çekilen bu sahneler ışık kullanımı zorunluluğunu azaltarak koreografiyi daha etkileyici hale getiriyor. Daryl'in sezon boyunca Daryl Friel olarak öne çıkması ve Lozang'ı kafatasıyla öldürmesi ise karakterin gücünü vurguluyor. Bu sahne Daryl'in Lozang'ı kafatasıyla öldürmesi gibi ilginç bir detay içeriyor. Ancak Lozang'ın bu kadar çabuk elenmesi hayal kırıklığı yaratıyor. Jacinta sezon boyunca hayatta kalan son düşman olarak kalıyor. Bölümün sonunda herkesin teorik olarak eve dönebileceği fikri güçleniyor. Ellerinde uçak, yakıt ve gerekli tüm kaynaklar var ancak bu sefer karşılarında yeni bir engel var. Daryl, Lorran ve Ash'in bu uçuşa dahil olup olamayacağı konusu tartışmalı. Ash, Carol ile yaşadığı gerilim nedeniyle dördüyle uçmak istemediğini belirtiyor. Bu durum uçaktaki kapasite sorunu mu yoksa Ash'in kişisel çatışmalarıyla mı ilgili? Küçük bir uçakla yapılacak uzun bir yolculuk yakıt ve ağırlık dengesiyle zorlayıcı görünüyor.
Bu yüzden Ash ve Carol gibi sadece 2 kişi Fransa'ya ulaşabildi. 4 kişinin dönüşü ise riskli. Sondan bir önceki bölüm sezonun diğer bölümlerine göre biraz daha düşük tempoda. İlk bölümler giderek daha iyi hale gelirken 5. bölüm öncekilerin gerisinde kalıyor. Benim için bu bölüm 4 ve 3 numaralı bölümler kadar tatmin edici değil. Daryl ve Carol'ın araba sahnesi etkileyici olsa da bazı tutarsızlıklar dikkat çekiyor. Sezonun sondan bir önceki bölümünde The Walking Dead'teki diğer sondan bir önceki bölümler gibi bir savaş veya büyük bir yüzleşmeye hazırlık yapılmıyor. Kötüler yenildi ancak eve dönüş yolu belirsiz ve bu küçük bir gerilim yaratıyor. İzleyiciyi son bölümü izlemeye teşvik eden temel motivasyon bu belirsizlik. Bu anlamda 6. bölümün daha güçlü olacağını umuyorum. Yorumlarınızda sizin de düşüncelerinizi paylaşmanızı çok isterim. 6. bölüm fragmanı hakkında bir analiz videosu yakında gelecek. Böylece merak ettiğiniz tüm detayları bulabileceksiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz.